Vize Ofisi İsrail Vizesi videomuza hoş geldiniz. İsrail vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından İsrail'e yapılacak olan seyahatlerde turistik veya ticari faaliyetler için herhangi bir vize ücreti ödenmesi gerekmez. Öğrenciler tarafından elli dolar vize ücreti ödenmesi isteniyor. Vize başvurusu için gerekli evraklar: Pasaport, iki adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son üç aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info et vize ofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.